Hünkârım iyi misiniz?
Dışarı çıkalım, biraz hava alın isterseniz.
Yok bir şey.
Oğlum. Cihangir. Allah'ım ne olur ona bir şey olmasın.
Hürrem, toparla kendini. Bak bu halinle çocukları da tedirgin ediyorsun. Esma, çocukları götür hadi.
Ben annemle kalacağım.
Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Hünkârım. Oğluma ne oldu? Nerede o?
Merak etme Hürrem. Cihangir iyi. Lakin Yasef Efendi biraz beklememiz gerektiğini söyledi. Bu geceyi şifahanede geçirecek.
Şükürler olsun. <laughs> Oğlumu görmek istiyorum.
Şimdi değil Hürrem. Biraz dinlensin, akşam gider görürüz.
Cihangir'im, benim aslan oğlum. Geçti hepsi, iyi olacaksın. Bırakmayacaksın beni.
Hürrem, dinlenmen lazım. Dairene dön artık.
Hayır. Ben oğlumu yalnız bırakamam. Hiç değilse bu kadarına müsaade et. Niye uyanmıyor Süleyman? Niye gözlerini açmıyor? Hani kurtulmuştu oğlum? Hani dinmişti acıları?
Ağır bir tedavi bu Hürrem. Kendine gelmesi vakit alacak.
İnşallah açar gözlerini. Çocuklar.
Uyuyor mu?
Uyuyor.
İyi olacak değil mi? Artık ağlamayacak değil mi? Ben onu çok özledim.
Merak etmeyin. İyileşecek. Aranıza tekrar dönecek kardeşiniz.
Anne kardeşim nefes almıyor.
Hayır. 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 Oğlum, Cihangir'im. Yetişin! Yetişin! Nefes almıyor. Kurtarın oğlumu.
Hürrem.
Nefes alıyor, kurtuldu hünkârım.
Şükürler olsun yaşıyorsun.
Hünkârım, ben de kardeşimi görmeye gelmiştim. Baba! Baba!
Adil ol.
Baba! Yetişin! Yetişin!
Ey gökleri aydınlatan İllah, ey yeryüzünü nurlandıran Rabbim, benim dertli halimi gör, feryadımı, iniltilerimi dinle, işit. Yüzlerce beladan kaçtım. Senin merhametine, inayetine sığındım. Merhamet elini evlatlarımdan esirgeme. Onları her türlü beladan, şerden sakla. Koru ya Rabbi.
Mihrimah neredesin sen? Benden habersiz nasıl haremden çıkarsın?
Şah Sultan'ı görmeye gittim.
Ben sana kardeşlerini yalnız bırakma demedim. Hem ne işin var senin orada? Niye gittin?
Kardeşlerim için gittim validem. Onları koruyacağına söz verdi. Sabah almaya gelecek. Ne olur izin verin. Onun yanında emniyette olacaklar.
Mihrimah, benim ait parçam. Sana ne dedim? Benden başka kimseye güvenme. Güvenme. Asla.
Kimmiş onlar peki? Bir şey dediler mi?
Bilmiyorum.
Şehzadem, aç mısınız? Bir şey hazırlatayım mı?
Annem nerede?
Gelir birazdan Cihangir. Korkma, geçti.
Cihangir. Bayezid. Şükürler olsun buradasın. Kokunuzu tekrar içime çekebildim.
Babamdan haber gelmiş validem. İyi olduğunu söylediler.
Evet. Seferden sonra kardeşlerinizle birlikte gelecek. Nazlı sen aslanları hamama götür. Cihangir'im, benim aslan parçam. Sana söz veriyorum. Bundan böyle hiç ayrılmayacağız. Söz. Korkma.
Yarın okçulukta hünerlerimizi sergileyeceğiz hünkârım. Enderun'dan akranımız olan kemankeşlerle has bahçede put atış yapacağız. En mahir okçu kimmiş belli olacak.
Belli zaten. En son ben galip gelmiştim.
Bu kez çok çalıştım. Mağlup edeceğim seni.
Hayal kurma Selim. Hiç kimse benden daha iyi ok atamaz.
Yarın ne olacağını göreceğiz.
Siz de mi geleceksiniz?
Elbette. Bakalım dediğin kadar iyi misin?
Madem yarın mühim bir gün, o vakit erkenden uyuyup dinlenin. Hı?
Hayırlı geceler hünkârım. Validem.
Hayırlı geceler hünkârım.
Hayırlı geceler.
Validem.
Gel Cihangir. Hayırlı geceler.
Mihrimah, Selim'le Beyazıt'ın keyifleri nasıl?
Her zamanki birbirlerini yiyorlar. Daha şimdiden sefer kavgasına tutuştular.
Hallerini görmen lazım abi. Hünkârımıza kendilerini kanıtlamak için canla başla mücadele ediyorlar. Özellikle de Bayezid. Pek bir yaman şehzade oldu. Bu kez o da bizimle sefere katılmak istiyor.
Ben de katılacağım.
Bir sen eksiktin. Hı?
Esma, neyin var? Sesin soluğun çıkmıyor.
Sahi ne oldu? Yüzünden düşen bin parça. Günlerdir yanıma da gelmedin. Yoksa Mehmet'e mi kızdın?
Hayrola, ne oldu?
Mehmet anlatsın. Hislerine karşılık vermeyen o. Müsaadenizle.
Ne biçim konuşuyorsun Mihrimah? Nasıl laflar bunlar böyle?
Latife ettim sadece. Cihangir hadi biz kalkalım. Validem bekler.
Abi, nereye gidiyorsun?
Ben de sefere gidiyorum Cihangir. Ben yokken validem ve Mihrimah sana emanet. Kimseye bir şey söyleme, tamam mı? Korkma, yalnız gitmeyeceğim.
Sultanım,
Sümbül'den bir haber var mı?
sultanım. Şehzademiz derse gitmeden evvel has bahçeye çıkmışlar. Orada Hasan ile görüşmüşler.
Kim bu Hasan?
Enderun küçük odadan sultanım. Şehzademiz pek severdi kendisini. O da kayıp, muhtemelen şehzademizle birlikteler.
Anne.
Aslanım üzülme, abin gelecek.
Ama ama ben...
Gülsüm sen Cihangir'i içeri götür.
Sultanım, şehzademizin kıyafetlerini buldum. Dershanede bir kuytuya saklanmış.
Anne!
Cihangir sana içeriye git dedim.
Anne, ben abimin yerini biliyorum.
Söyle benim aslanım. Abin nerede?
Kızmayacaksın ama.
Cihangir! Tamam, tamam. Kızmayacağım. Hı?
Söz mü?
Sana söz veriyorum şehzadem. Ama şimdi söyle. Bayezid nerede?
Sefere gitti.
Tahmin etmeliydim. Bana derhal şehzademi getirin. En başından söyleseydin bunların hiçbiri olmazdı.
Abim bana çok kızacak.
Cihangir doğru olanı yaptı. Belki de abinin hayatını kurtardın. Dışarıda kötülükler kol geziyor. Dua edelim de bir an evvel bulup getirsinler. Hı?
Sultanım.
Beyazıt saraydan kaçmış Hürrem. Öyle mi koruyorsun şehzademi?
Yeri tespit edildi. Aslanım gelecek.
Dua et öyle olsun. Eğer şehzademin kılına zarar gelirse bunun hesabını kimse veremez.
Merak etmeyin sultanım. İhmali olan herkes bedelini ödeyecek.
Asıl ihmali olan sensin Hürrem. Emin ol hünkârımız bundan hiç hoşlanmayacak.
Annem söz verdi sana ceza vermeyecek. Abi.
Üzülme Cihangir. Sana kızgın değilim. Zaten Selim gördü beni. O yüzden yakalandım.
Gülsüm, sen Cihangir'i daireme götür.